Da biraz iltifat ediyor şimdi bana. Diyor ki hepinize faydası, bana da faydası bak. Bu hepinize lazım. Diğerleri mesela sen o kadar alakadar etmiyordur şu yarım saat. Ama bu şu çok önemli. Beş farz namazını kılan. Bak sen öyle tafsilata giren değilsin. Ben de öyle. Bak beş farz namazını kılan. Kılıyor musun kardeşim? Hamdolsun. Yedi, yedi kebairi terk eden zatları onu da yapmıyoruz. Yani yap, elhamdülillah yedi kebairi de işlemiyoruz. Şükürler. Evet ustadım. Gözüm açıldı vallahi. Şimdi tamam.
Devam et.
<laughs> Devam. Beş vakit namazı kılıyoruz. He Nadir abi?
Neydi o yedi kebair?
Yedi kebair. <laughs> Dur sayalım.
Terk eden diyor bir de abi.
Terk eden mi diyor?
Yapmış olabilir yani önce.
Ha aferin lan. Ulan helal olsun lan sana. Ulan Harun maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah güzel değil mi?
Çok güzel.
Harika lan.
Nokta atış.
Çok maşallah. Bilmiyordum ve inan öğrendim. Terkin içinde yapanlar var. Yapmak var. Güzel değil mi?
Çok iyi abi. Maşallah.
Maşallah. Hakikaten barakallah. Elhamdülillah gururlanma Allah söylettirdi. Senin o kadar şey yapmaz o kadar.
Peygamber deriz ki abi İsmet bizde İsmet
Tamam bak. Terk eden diyor. Yapmayan demiyor. Terk eden. Elhamdülillah. Ondan da epey kurtardık. Tamam mı? Tamamen kurtardık. Ne epeysi? Yedi kebairi terk eden. <laughs> Mesut. <laughs> Nasıl? Ballandıra ballandıra hoşuma gidenleri anlatıyorum. Tabii ya. Ama şimdiye kadar çakıyordu ya. Şu ha e, terk eden ustadım ha zatlar şu manevi münasebet ve görüşmek neticesi olarak ha bu derslerle vesaire görüşüyoruz ya. E ahiret kardeşliğine kabul ediyorum. Elhamdülillah. E tamam da karım ne olacak? Karımı da istiyorum da kardeş olduk da tamam da benim bir sürü kardeşlerim de var. Ha bak diyor ki ben her sabah manevi kazancım neyse her sabah e, o ahiret kardeşlerimin sayfayı amallerine geçmek için Cenab-ı Hakk'ın dergahına niyaz edip hediye ediyorum. E ustadım senin zamanında değiliz biz. Ne diyeceğiz şimdi? Ha?
Ehli hakikatin sohbetine zaman mekan mani değildir diyor.
Ehli hakik nasıl bildi? Ehli hakikatin sohbetine zaman, mekan mani değil. Kastamonu elli yedi'yi de unutmayın. Benim diyor şu andaki dualarıma gelecekteki nur talebeleri dahildir diyor. Gördünüz onu?
Yukarıda yazıyor zaten ikinci.
Ama şart.
Yukarıda ne ya? Nerede vardı?
İkinci vecihte diyor ya abi.
İkinci vecihte.
Şart şart mani olmaz.
Ha bak.
Terkibinin
Kur'an hesabı ile ve delalı hadimliği noktasında benimle görüşmektir. Şu vecihle gelenleri alel resvel kabul, e, alel resvel kabul ediyorum. Velayin kabul ediyorum. Fakat bu görüşmek için şark ve garp mani olmaz. Belki yerin üstü ve yerin altı dahi birdir. Yani yerin üstü ve altı dahi birdir. Süreten görüşmeye de o kadar lüzum yok. Vay be, çok güzel. Bir de şu Kastamonu'dakinde daha tatmin olsun. Çünkü bu iş ciddi. Bizi alakadar ediyor. Çok mühim. Kaç dedim? elli yedi mi dedim?
Evet abi.
Ha bak. Ee, Emin o atla. Belki size de gönderecek Risale-i Nur'un oradaki küçük talebeleri. Ustad diyor. Yani Kastamonu'dan yazıyor. Barla, Isparta'ya diyor. Diyor ki Or, Risale-i Nur'un oradaki küçük talebeleri ve istikbalde kıymetdar şakirtleri olanlar istikbalde. Şimdi de talebeler dairesin, dairesinde olarak hissedardırlar. Değil mi? Çok hoş. Tabii böyle şeyler ezberleriz. Şimdi bir de şark garp meselesini e, mani olmadığını Barla iki yüz elli dokuz, Barla iki yüz seksen bir de şark, garp, dünya üstü, dünyanın altı, toprağın altı, üstü fark etmiyor ehli hakikat için. Şimdi bir de okuyorum. Ben her sabah manevi kazancım neyse o ahiret kardeşlerimin sayfa-i amaline geçmek için Cenab-ı Hakk'ın dergahına niyaz edip hediye ediyorum. Bak senin günahın ustadın o yükünden almışsan ki alıyorsun, bastıramaz aşağıya. Çünkü rahmete mazhar değil günah. Gadab olduğu için çoğalmaz o. Pisliktir, üstü kapatılır. E çekirdek ağaç olur. Pislik orada çürür. Pisliğin içinde bir tane ta- tane olsa çekirdek atın pisliğinin ondan ağaç olur. Ama pislik yok olur. Onun için pislik, günahlar rahmete mazhar olmadığı için şahsına münhasırdır. Sevaplar ise rahmete mazhardır, nişinema bulur. Ustadın sevabına ortak olduk mu senin günahın ne olacak ki? E ondan sonra onlar dahi beni manevi hayratlarına ve dualarına hissedar etmelidirler. Ta hisselerini kazancımızdan alsınlar. Peki ustadı duaya kabul etmenin sistemini söyleyin. Nedir? Ne olabilir?
Tesbihat.
Tesbihat. Aferin size. Tesbihat yapan bütün nurculardan alıyor, bütün sevaplarını nurculara veriyor. Güneş gibi. Sende de bir şey eksik olmuyor. Bak katlanıyor. Şöyle diyeyim. Bir hatim okudun. Hiç kimseye bağışlamadın cimri. Bir hatim sevabın var. Herkese bağışladın. Bir de bana da bağışladın. Kaç kişiye bağışladınsa o kadar katlanıyor. Sana hiçbir şey eksik olmuyor. Mesela neye benzetiyor? Ustad iki tane örnek veriyor onu. Bir mezarlığa diyor Fatiha okusan hepsine gider mi diyor.
Bir radyo istasyonunda birisi konuşsa her elinde radyo olan vasıtasıyla onunla konuşmuş gibidir. Ama birisinin dinlemesi diğerlerine mani değil. Ya yeter kardeşim oralardakiler de radyoyu açtı, bana az frekans geliyor demez. Bir radyo konuşmacı her radyo sahiplerine girdiği gibi bir Fatiha kabirdeki herkese gider. Eksik olmaz. İkinci örnek. Bir güneş bir anda şark, garp, batı, doğu, güneş, şey güney, elmadır, armuttur, ottur, şeftalidir, yabani şeydir, suyun altıdır, denizin öteki tarafıdır demiyor. Hepsine ayrı ayrı aynı hakikati veriyor ve eksik olmuyor diyor. İşte bunlardan daha latif olan sevap hiçbirisine eksik olmaz. Onun için tesbihat yapan hepsine radyo istasyonu veya güneş gibi hepsinin aynı ruhuna veriyor. Sen kendisinde eksik olmuyor. Tam tersine verdiği nispet kadar katlanıyor. Çünkü Allah diyor, öyle hadis var. Ve o kulum diyor muhtaç olduğu halde bunu yapıyor. E benim rahmetime ne olmuş diyor. Bana bir adım gelen on adım diye ayette var. Ha. Demek ki tesbihat yaptığın anda hepsine veriyorsun. Hepsine verme hakkına o sahip olan merhametine almaya da sahiptir. Haç da aynı kanundur. Veriyor, altı buçuk milyon insan maneviyatını alıyor ağaçta. İşte tesbih